Sivrisinek kanadınca dünya kıymetin olsaydı, acı denizden kafire bir damla su verilmezdi, bir damla su verilmezdi. Ahiret mahşer olmasa güzel çirkin bir olurdu. Kimse kimseyi hor görmez, kuzu kurda yem olmazdı, kuzu kurda yem olmazdı. İlme kıymet verilseydi, doğru yanlış bilinirdi. İçi karanlık zübbeye çıkıp aydın denilmezdi, çıkıp aydın denilmezdi. Maraş'ım hesap ortada, tercihler serbest oltada. Dünya burada, mizan orada, cennet mi olur cehennem mi? Cennet mi olur cehennem mi? Ahiret mahşer olmasa, güzel çirkin bir olurdu. Kimse kimseyi hor görmez, kuzu kurda yem olmazdı. Sivrisinek kanadınca dünya kıymeti olsaydı, acı denizden kafire bir damla su verilmezdi. İlme kıymet verilseydi, doğru yanlış bilinirdi. İçi karanlık zübbeye çıkıp aydın denilmezdi. Maraş'ım hesap ortada, tercihler serbest oltada. Dünya burada, mizan orada, cennet mi olur cehennem mi?